Vesikalar ortada. Yanık hakikaten İstanbul'a çalışıyormuş.
E bu tuzak İstanbul hükümetinin işi ise Ankara'ya katılmak icap etmez mi?
Savaş kapıda. Yarın cenk meydanına gittiğimizde sırtımızda ceket olmuş, cepken olmuş fark eder mi? At izi it izine karışmış durumda efeler. O ondan belge almış, bu buna üniforma vermiş. Siyaset musallat olana dek böyle musibetler gördük mü bu dağlarda?
Doğru. Doğru dersin Dağıstanlı.
O vakit acele etmeyelim. Gerekirse kendimiz keseriz göbeğimizi.
Eyvallah. Bekleyelim o vakit.
Dağistanlı artık Ankara ile aynı safta yer almaz mister Hamilton.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çok basit. Adamlarını, itibarını, her şeyini kaybetmesiydi. Lakin küllerinden yeniden doğdu. Kibri artık dizginlenemez. Ve asla Ankara'nın boyunduruğu altına girmez.
Evet, haklı olabilirsiniz.
Elbette haklıyım mister Hamilton. İşte bu yüzdendir ki taarruza geçmek için en doğru zamandayız. Kemal'in askerleri artık yapayalnız. Gel.
Kumandan.
Gözlerimiz yollarda kaldı general.
Kusuruma bakmayın kumandan, biraz rahatsızım.
Bembeyazsınız. Böyle mühim bir günde kralı beklerken umarım ciddi bir şey değildir.
Kral gelene kadar toparlamaya gayret edeceğim kumandan.
Kumandan, kralınızın bu ani ziyaretinin sebebini öğrenebilir miyim?
Kendisine taarruz planını sunacağım ve onayını isteyeceğim.
Öyle mi? Bize bahsetmeyecek misiniz?
Elbette bahsetmeyeceğim mister Hamilton. Kralın kendisine anlatana kadar hiç kimsenin bilmemesini tercih ederim. Bütün gece bu plan üzerinde çalıştım. Küçücük bir aksilik bile onaylanmasını tehlikeye sokar. Anlatabildim mi general?
Elbette kumandan.
Güzel.
Yüzbaşı Yani, limandaki hazırlıklar ile bizzat ilgileneceksiniz. Damat Ferit'in ziyaretinde yaşadığımıza benzer bir kepazeliğe ve en ufak bir aksiliğe kesinlikle tahammülüm yok.
Siz hiç merak etmeyin kumandan. Bugün hiçbir aksilik Simirna limanına uğramayacak.
İyi. Şimdi çıkabilirsiniz hepiniz.
Kumandan umarım ters bir şey yoktur.
Hayır yok Müstehem olun.
Miralay'ım, siz kumandan Filipos'un taarruz planını öğrenebildiniz mi?
Ee, hayır, kumandan Filipos yine ketum davranıyor. Bize hiçbir şey söylemedi o hususta. Ben seni buraya başka bir mevzuyla alakalı çağırdım. Azize benden bir şey gizliyor Yakup.
Ne gizlediğini düşünüyorsunuz?
Azize'nin sırtında bir takım izler var. Yara izleri. Ben bunların işkence izi olduğunu düşünüyorum Yakup. Bu mevzuda konuşmak istediğim zaman da önüme duvar çekiyor, benimle konuşmuyor. Bunu araştırmamız icap ediyor.
Ne emredersiniz, nereden başlayalım?
on üç Eylül'de Ali Ağa'da Asmalı Koyun'da gözlerini açmış. O gün olan her şeyi, Yunan birliklerinin hareketini, varsa irili ufaklı muharebeleri, sevkiyatları ve İzmir'in içinde ve dışında vuku bulan fevkalade her şeyi.
Emredersiniz. on üç Eylül. Hala Asmalı Koy.
Ben bu tarihleri hatırlıyorum Yakup. Bunlar Spiro'nun günlüğündeki kayıp olan sayfaların tarihleri. on üç ve on dört Eylül. Bundan öncesi ve sonrası vardı ama bu sayfalar yırtılıp kopartılmıştı. Kayıptı bunlar.
Spiro'nun ölümü.
Spiro'yu bu sebepten öldürmüş olabilirler. Büyük ihtimalle Azize'nin başına geleni biliyordu. Bu hususu ben araştırayım Yakup. Sen taarruz planıyla alakadar ol. Kumandan Filipos gece sabaha kadar taarruz planı üzerine çalışmış. Buraya da getirmemiş. Plan büyük ihtimalle konaktadır. Sen konakta çalışan bir Türk kızından bahsetmiştin.
Havva.
Ona ilk vazifesini verebilirsin.
Emredersiniz.
Yunanistan'dan yirmi bin yeni asker geldiğini öğrendik paşam.
O halde ordu mevcutları yüz bini geçti.
Bazı birlikleri makineli tüfeklerle donatmışlar. Bir de hastane trenleri varmış.
Hastane trenleri. Bizim tentürdüyotumuz bile yok.
Paşam.
Söyle.
Paşam, Yunan kralı bugün İzmir'e geliyormuş.
Yunan kralı da İzmir'e geliyorsa beklediğimizden çok daha büyük bir taarruz hazırlığındalar. Allah yardımcınız olsun. Gel.
Paşam, dışarıda sizi görmek isteyenler var.
Toplantı halinde olduğumuzu söylemedin mi?
Dışarıdakiler çok kıymetli misafirler paşam.
Kumandanım.
Söyle dayı.
Biz orduya yazılmaya geldik.
Henüz seferberlik ilan edilmedi biliyorsun değil mi dayı?
Biliyorum kumandanım, biliyorum. Silah yok yeni askerler için. Bu yüzden seferberlik ilan edemediniz. Ama biz silahlarımızla geldik. Size fazla yük olmayız.
Siz bizim noksanlarımızı dert etmeyin. Kolumuz, bacağımız, silahımız noksan ama yüreğimiz tamdır. Zafer arzusuyla yanar durur.
Öyle muhakkak.
Benim oğlum Çanakkale'de savaştı. Tırnaklarını toprağa geçirdi. Düşmana geçit vermedi. Orada düştü, şehit oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun kumandanım. Vatanı kaybedersek oğlum boşuna ölmüş olacak. Sonra ben onun yüzüne nasıl bakarım öbür dünyada?
Biz bu vatanı kaybetmeyeceğiz dayı. Sizin gibi vatanperverler oldukça krallar, imparatorlar gelsin. Karşımızda duramazlar. Binbaşım, siz de ümitsizliğe kapılmayın. Hiçbir ordu bizim istiklal arzumuzdan daha kuvvetli değildir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.